Herkese selam bozok aşireti. Ben Bozok. Uçuyorum lan bu arada. Bugün muhteşem bir video ile karşınızdayım arkadaşlar.
Ula hamsi tuttum seni.
Birazdan tüm bozok aşiretini buradaki alanda toplayacağım. Ama öncesinde tek başıma bir geçmek istiyorum.
Kardeş benim yar.
Görmüş olduğunuz gibi dev bir parkur var arkadaşlar burada. Aşağısı yamyam skibilerle dolu. Yani parkuru yaparken aşağı düşerseniz sizlere geçmiş. Aa, bu şekilde.
Acılı bir bakış.
50 kişiyle oynayacağımız için birazdan daha zor olacak. Daha güzel olacak. Yani herkes birbirini falan ittir.
Yeter lan yeter!
Birazcık hızlanma vakti. Evet tamam. Bu kırmızı şeylere değersek ölüyoruz <laughs> arkadaşlar. O yüzden bol bol dikkat etmemiz lazım. Yanımda görmüş olduğunuz zararsız bir skibi.
1 lira var mı be abi? Götünü alayım 1 lira be.
Evet, tek isteği bu onun. Buradan acaba şöyle karşıya atlayabilir. Evet, atlanıyormuş.
Güvendiğim dağlara kar yağdı. Ula hayat!
Şunlara bak, yamyam gibi bekliyorlar. Tek bir hatada en baştan başlarım. Ne oldu lan, beni mi öldüreceksiniz? Yok yok, hiç kusura bakmayın. Aşağıdaki skibileri de görüyorsunuz arkadaşlar, yamyam gibiler. Tek istedikleri şey bizleri öldürmek. Aa, bu arada çok fena vurdular ya. Neyse ben kaldığım yerden devam edeyim. Bu arada arkadaşlar bu haritanın yapımı tamı tamına 3 saatimizi aldı ve gerçekten çok emek verdik. O yüzden alt taraftan bir saniye parmağınızı kaldırıp like tuşuna şak diye basarsanız çok ama çok sevinirim. Bu video sizlerden artı 5000 like bekliyorum bozok aşireti. Hop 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 hop, hızlı hızlı koşmamız lazım buradan. Birazcık geç başladım galiba.
Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa, sen üzülme, bir gülümse gel benimle.
Oğlum bu ne lan, çık çık bitmiyor. Oyundaki en zor yer burası arkadaşlar. Gerçekten çok dikkat istiyor. Yani hiçbir şekilde kırmızı şeye değmemeniz lazım. Değdiğiniz gibi şak diye ölüyorsunuz. Buradan şuradaki kırmızıya...
Seni çok seviyorum Allah'ım.
Aa. Vallahi Allah korudu. Şuradan nasıl...
Dream on, dream on, dream on.
Siktim seni.
Hayır hayır hayır, lütfen lütfen bana açayım. Buraya gelmezsiniz belki. Lütfen lan lütfen. Yapma.
Bu hayat beni çok yordu.
Neyse buraları bozok aşiretiyle beraber oynayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir map. Artı 18 girmeyin diyor ama yine de gireceğim. Oo, selam bayanlar, selam bayanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içeride bir sürü prenses var.
Ay kurban olayım şunların güzelliğine bak.
Bakın bundan uzak durun. Çünkü bu benimki. Onu ben seçtim. Ne haber?
Say.
Oy, ölürüm ölürüm. Şimdi diğer kızları da etkileyip kendimi aşık etmek için birkaç bir şey yapacağım. Herkes bir bana baksın. Herkes bana baksın. Oo, bu seksi çocuk da kim? Bunun adı ne acaba? Şu duruşlara bak. Bozok mu bu? Oha, sen buraya nasıl çıktın lan? Devolun uçabiliyor mu böyle? Oğlum dur sen de, manyak mısın? Yoksa skibiler bana mı aşık oldu? Şunu bir durdurayım arkadaşlar ben. Ben bunları hareket edemiyor diye koymuştum. Adam uçuyormuş. Ne hareket edememesi? Aa, burada kılıç var. Ay, bir an korktum, çok fena bir ses çıkardı. Diyelim ki buradaki anime kızlarından birine aşık oldunuz ve bu odaya hiç kimsenin girmesini istemiyorsunuz. Abi kılıcı elinize alacaksınız. Buradan diyelim ki bozok aşiretinden başkaları geliyor ya. Şak şak diye vuracaksınız onlara.
Bir daha kimse benim sevdiğim anime kızına bakmasın. Ben bakarım. Sen de bakamazsın. Hayır, bunu öldüremiyormuşum ya. Tamam, sen bakabilirsin. Burada da bozok arabası var görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz bozok arabasını alıp da arkadaşlar aşağı inebilirsiniz. Veyahut bunun üzerine gelip 200'lü kız alırsınız arkadaşlar. Aşağı atlarsınız ve buradaki skibilerle alay edersiniz arkadaşlar. Yani sizleri öldüremezler diyecektim de gene yakalıyorlardı az kalsın beni. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yapamıyorlar. Ama eğer ki final kısmına gelemeden ölürseniz bunlar sizin ağzınıza tükürür yani, bu hale getirir. Şu zamana kadar yaptığımız en iyi harita bu harita. Vallahi bak her şeyi ekledik bu oyuna. Şimdi arkadaşlar bozok aşiretini çağıracağız ve onlarla beraber oynayacağız. Ama öncesinde 100 Robux'luk çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak ve sadece bir kere. Kullanıcı adınızı yoruma yazmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi bu video sizlerden bozok aşireti artı 5000 like bekliyorum. Alt taraftan bir saniye ayırıp videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Aynı zamanda 146.000 kişi olduk. 150.000'e çok az kaldı. Alt taraftan abone olmayan varsa abone olursa çok ama çok sevinirim. 150.000 olalım arkadaşlar artık ya. Hazırsanız bozok aşiretini davet edelim.
Mr. Bombastic, bomba fantastic.
Aşağı düşen düştü. Sıra sıra arkadaşlar. Düşmeden. Bak bir tane kız düştü. Ana aşağıda onları var ya yiyecekler şu anda. Bak öldürdüler bile. Aşağı düşen direkt <laughs> ya. Sakın düşmeyin aşağıya. Dikkat edin arkadaşlar. Yavaş yavaş dikkatli dikkatli zıplayın. Tek bir şansınız var. Öldüğünüz gibi checkpoint falan olmadığı için direkt ben en baştan başlıyorsunuz. O yüzden ilerlediğinizde daha da dikkat edin. Bak adam gözümün önünde öldü ya. Şu an ben yeşil tarafa geçmeyi başardım. Evet, arkamda görmüş olduğunuz gibi geliyorlar. Haritanın bu arada burasını yanlış yapmışız. Birazcık parlıyor. Affedin, affola. Şöyle yukarıya çıkalım. Burayı ben tek seferde geçerim böyle şakkıdı şakkıdı diye. Evet, çok basitti benim için. Hadi oğlum nerede kaldınız lan? Yarım saat oldu. Geçen kişi yanıma gelsin. Burada beraber dans edelim. Dans gösterisi yapalım onlara. Motivasyon verelim. Benim yaptığım dansı yapın, poponuzu dön onlara. Hepimiz popomuzu sallayalım onlara. Dön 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 dön. Biz, evet Miraç. Naruto sen de yap. Popo dansı yapalım onlara. Popolarımıza bakın. Kakashi'nin popoya bakın. Miraç'ın popoya bakın. Naruto'nun popoya bakın. Bozok'un poposuna bakın. Bir sürü popo var burada arkadaşlar. Oo, Shark da geldi. Dark Days de geldi. Herkes popo dansı yapsın arkadaşlar. Popomuza bakarak gelin lütfen. <laughs> Bunlar bayağı bir geride kaldı ya. Biz de burada popo dansı yapıyoruz. <laughs> Tamam tamam durun, birazcık ciddiyet. Yeter bu kadar popo dansı. Ailemiz izleyecek bu videoyu. Biz ne yapalım, devam mı edelim? Bunlar gelebilirler mi acaba buraya? Vallahi bak biz buradan Aa, ben öldüm. Herkes ölsün, herkes ölsün. <laughs> Beni dinlerler mi hainler? Kimse ölmez ki. Neyse ben uçabiliyorum. Bir saniye. Ben oyunu yapmışım o kadar. 3 saatimi harcamışım. Uçarak gelmek benim hakkım olsun. Değil mi yani? Onlara seksi seksi pozlar verelim. Evet arkadaşlar. Fashionable yapın. Evet. Oh yeah. Oo, şu güzelliğe bak. Kafanın güzelliğe bak. Duruşa bak. <laughs> Dur Emre'ye yol verelim. Emre'ye yol verin. Geçsin çocuk. <laughs> Şu an arkadaşlar şuradan düşenleri çekiyorum ben. Bekleyin orada, geliyorum hemen. Sakın ilerlemeyin ha bak. Sakın ilerlemeyin. Koş. <laughs> Stay, stay, koş, koş, stay, koş. <laughs> Oo, burada otobüs bekleyen skibiler var.
<laughs> Arkadaşlar hepiniz hakkınızı helal edin. Biz artık ilerliyoruz. Sizi bayağı bekledik. Yani siz görmediniz YouTube'daki arkadaşlar ama 5-10 dakikadır bekliyoruz geçsinler diye. Başaramadınız.
Neyi başaramadın amına?
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz buradan. Kırmızılara değmeyin sakın bak. Kırmızılara değerseniz direkt ben ölürsünüz. Dikkatli dikkatli. Ah be, gözümün önüne gitti adam. Yavaş yavaş sakin olun. Birbirinizi ittirmeyin oğlum ya. Bak buraya kadar <laughs> gelmişsiniz. Burada şu kocaman kırmızı şeylerde ölüyorsunuz ya. Ben de buna tutuluyorum. Devam. Devam edin. Emre oraya tutma kardeşim, Allah Allah, ilerle. Aa, aşağı <laughs> düştü. Şunun ölüşünü çekmek istiyorum. Aa, oraya düştün. İyisin lan, ölmeyeceksin. Bekleme yapmayalım arkadaşlar merdivenlerde. Rica ediyorum. Herkes çıksın. Birbirimizi ittirmeden yavaş yavaş sakin sakin geçelim. Evet. Üzerinize kafanıza basa basa geçtim bir tık. Kusura bakmayın. Geldim ben de. Buradayım beyler bayanlar. Biz arkadaşlar şöyle bir şuraya doğru geçelim gelin. Oradakilere yer açalım hep beraber. Gelin gelin gelin. Dikkatli olun ya. <laughs> Birisi daha düştü. Kakashi gitme, Kakashi gitme. Hep beraber geçeceğiz ki oradan şey olacak yani, onlar birimizi öldürecek ama hepimizi öldüremeyecekler. Oğlum oyunu ne kadar zor yaptıysak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi daha 5 kişi buraya gelebildi yani. Hadi 3 de orada var, 6, 7, 8. Başlangıç tarafındaki herkes öldüğü için şimdi tekrardan başlıyorlar. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Geride bazı bozok aşiretlerini bırakacağız. Sen niye poponu kafamın üzerinde sallıyorsun? Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Herkes koşturmaya başlasın. Koşun arkadaşlar. Koş koş koş. Ben şu anda geçmeyi başardım. Size de yol açtım. Arkamda ölenler mi var? Evet, 2 kişi öldü şu anda. Hadi devam edin. İyisiniz, yapacaksınız bunu. Oğlum bir tek ben mi tamamlayabiliyorum? Gerçekten mi? Tek başıma gitmek istemiyorum ya. <laughs> Bir de Mario adam gelmiş. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım o zaman arkadaşlar. En baştan başlıyoruz. İlk parkuru tamamlayan kişiye 100 Robux ödül var. Birbirinizi ittirmeyin. Dikkatli dikkatli. Hayır, beni ittirme. Eşek herif, beni niye ittiriyorsun aşağıya ya? Bakalım 100 Robux'un sahibi kim olacak? Şurada bekleme yapma. Evet, süpersiniz arkadaşlar. Müzik de açtılar arkadan. Tacos. Müziği kapat. Müziği kapat. Müziği kapat. Dikkatimi dağıtıyor. Müziği kapat. Yam yam eliyam. Ateke müziği kapatsana.
Ben açmadım ki.
Müziği kim açtı ya?
Başkası açmış.
Tamam.
Açanı söyle abi ismini.
Tamam boş ver ya, ben volümü kapattım. Bu arada birincilik bende şu anda ha. İlerliyorum tek başıma. Arkamdan da kim? Ya Kakashi geliyor ya da Naruto geliyor. Birisi geliyor şu anda aşağıda. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ay, ay, kafam sıkıştı daha demin oraya. Ağaç parkuruna geldim. Şu anda benim için son iki parkur, ondan sonra bitirdim sayılır. Anime kızlarının hepsi benim olacak. Sizin görmediğiniz bir sürü ödül var yukarıda. Böyle giderseniz zaten hiçbirini de göremezsiniz. Ama ben göreceğim. Şimdi arkadaşlar burası dediğim gibi en tehlikeli yer. Burada çok dikkatli olmak lazım. Tek tek böyle zıplıyoruz. Evet. Çok iyi gidiyorum şu anda. Hadi. Hadi Bozok, yapabilirsin bunu. Evet. Oh yeah. Evet, çok iyi. Şimdi soldan bakıyorum. Hadi lan. En zor yer burası. Burayı hiçbiriniz geçemezsiniz diye umuyorum. Ve Aa, başardım. Şimdi şuradan şu kılıcı aldım mı? Anime kızların hepsi benim olacak. Haha, gelin bakayım buraya. Aşağıdan görmüş olduğunuz gibi Bozkurt diye birisi çıkıyor arkadaşlar. Kaçma Bozkurt, kaçma, geldim. Kaçma kaçma kaçma. <laughs> Oğlum bu saatten sonra buradaki anime kızların hepsi benim, evet. Elimdeki kılıcı bırakayım, az kalsın yanlışlıkla onları öldürüyordum. Evet, şu dansıma bakın, etkilendiniz değil mi hepiniz? Oğlum buna kim sütyen giydirdi ya? Oyunu iki kişi yaptık bu arada arkadaşlar. ATK ile beraber yaptık. O sapık ATK eklemiştir böyle şeyleri. Aa, şuradan birisi geliyor galiba. Kardeşim dans ede ede yanına geliyorum şu anda. Yapabilecek mi lan? Tek tek zıplıyor vallahi şu anda. Helal olsun sana. Eğer ki sen buraya gelirsen senin yaşamana izin vereceğim. Helal olsun arkadaşlar. Gerçek bir parkurcu bu adam ya. Hainlik yaparsan şu anda ölürsün. Elimde kılıcım var. Gel buraya, takip et beni. Kurabiye gel. Seni tebrik ederim bu arada. Brookhaven'ı skibiler basmış olabilir. İnsanları öldürüyor olabilirler ama kurabiye burada öyle bir şeyler var ki. Geç içeriye bak. Seç bakayım buradan bir tanesini. Hangisini seçiyorsan üzerine git, kafasına zıplamaya başla. Bunu mu seçtim bakayım be? Hayır, o benimkiydi. Lan ne yapıyorsun sapık herif? Kalk kalk kalk. Aa, sen ölümü hak ettin. <laughs> Oğlum ne yaptı gördünüz? Gel bakalım Süper Mario, prensesi kurtarma vakti. Gel takip et beni. Karşımda dur bakayım bir sen. Dur bakayım. Oğlum senin bacağın nerede? Bacağını kaybetmiş prensesi ararken. Gel takip et beni. Prensesi gör. Ondan sonra Allah kerim bakalım senin başına ne gelecek. Doğru kızı seçersen hiçbir şey olmaz. Doğru kızı seçersen kurtulursun. Acaba hangisini seçsem? Çabuk seç, arkadan birisi geliyor. <laughs> O kadar korkuyor ki şu an hangisini seçsem diye. Onu mu seçtin? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Sapık mısın kıza, ne yapıyorsun? Bekle burada, tamam. <laughs> Oo, Kakashi'ye bak, kılıç almış bana meydan okuyor. Kılıcı yerine sok, kılıcı yerine sok. Ve git bir tane anime kızı seç Kakashi. Geleceğim hemen yanına. Yanlış kızı seçersen öldün. Bu araba buradan geçer mi acaba? O nasıl bir zıplama şekli, ayaklar geriye doğru gidiyor. Helal, seni de tebrik ederim. Gel takip et beni. İnşallah doğru anime kızını seçmişsindir Ateke. Şimdi Silas da seçecek. Tamam. <laughs> Bozkurt. Ne yapıyorsun kıza? Hadi bak, odadan çıktım, 5 saniye sonra geri gireceğim. Seçmiş olun. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, şu anda içeriye doğru giriyorum arkadaşlar. Yanlış anime kızını seçmişlerse hepsi ölecek. Hop, bakıyoruz şöyle Bozkurt. <laughs> Sapık Bozkurt. Şu ana kadar herkes doğru anime kızını seçti. <laughs> Silas da başlamış şimdi. Tamam arkadaşlar, gelin şimdi sizlere cenneti göstereceğim. Takip edin beni. Araba benim bu arada. Bozok arabasına binmeyin. Tamam. Aa, biri yanıma oturabiliyorsunuz galiba. Şuradan... Hayır hayır, aşağı düşüyorum. Oo, iyi yere düştüm bu arada. Şu anda... Oo, drift ata ata arkadaşlar. Bunlar beni öldüremiyor. Öldürebiliyor. Öldürebiliyormuş. Tamam, araba artık kimsenin değil. Şurada bir kazananlar olaraktan bir dans edelim. Gelin buraya. Gel buraya. Silas'ın yanına. Benim yanıma gelin arkadaşlar. Kazanmışız, o kadar parkur yapmışız yahu. Kazananlar kulübü.
Evet, şimdi arkadaşlar takip edin beni. Buradan speed 100 alıyoruz. 400 alın, 400 alın. Bu saatten sonra kimse bizi öldüremez. Biz şimdi aşağı doğru atlıyoruz. Herkes aşağı atlasın, şeye gelsin. Denizin oraya doğru zıplayın bak. Denizin oradayım. Ama siz farklı yere gittiniz galiba. Abi koşturun map'te deli danalar gibi. Bu saatten sonra hiçbiri sizi yakalayıp öldüremez diyecektim, öldüm ya. Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Map'i ilk ben tamamladığım için kimse Robux da almıyor. Acaba şuradaki dev şey öldürebiliyor mu? Onu merak ettim şu anda. Yanına geçeceğim ben. Ne kadar yükseğe zıpladı. Şunun yanına gideyim. Öldürebiliyor musun beni? Oğlum benden korkuyor lan bunlar. Vallahi yanına yaklaştım, kaçıyor. Ben bunun ayakkabılarını yalarım. Ama korkma korkma. Korkma lan korkma. Ana bir tanesi yere devrilmiş. <laughs> Ne oldu lan? Allah cezanızı verdi, bizi o kadar öldürdünüz. Aa, kafasında yürüyebiliyorum bunun. Kulağının içindeki pisliğe bakın. Şuradan acaba koyuna girebilir miyim bir böcek gibi? Gidiyorum lan. Aa, girdim galiba. Vallahi girdim. Ha, girememişim. Arkadaşlar herkesi tebrik ederim. Gerçekten zorlu bir parkurdu. Hiç beklediğim gibi olmadı. Ben burayı hepimiz hep beraber geçeriz diye düşünüyordum. Oo, burada da bir tane şey var. Kameraman tuvaletin üzerine sıçıyor. Yani şunlardan bir tanesini öldürmüş, ondan sonra da üzerine sıçmış. Tuvaleti peçetesi bile var burada. Yam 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 eli yam. Tamam ya, pes edin artık. Adam sanat yapıyor resmen. Evet Bozok aşireti. Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Eğer ki daha fazla Brookhaven videosu gelsin istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video sizlerden artı 5000 like bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok aşiretine katılabilirsiniz. Videolara katılmak istiyorsanız da Discord sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay Bozok aşireti. Bay bay. Bugünkü videoda tek başıma kapanış yapmak zorunda kaldım. Çünkü Bozok aşiretinden neredeyse sadece 3 kişi gelmeyi başardı 50 kişiden. Gelen arkadaşları tebrik ediyorum. Brookhaven Skibidi map'inde benim yaptığım map'te aşağı düşerseniz yaşamanızın ihtimali yok sayın seyirciler.
Var abi. Var abi. Ben yaşadım.
Sus lan.